Burada sergilenen ürünlerin tamamı denizin e, dibinden çıkartılmış eşyalar. Bu eşyaların içerisinde şarjlı eşyalardan, cep telefonundan, saatten, e, daktilodan, e, türlü türlü eşyaları hepsini bulabilirsiniz.
Bol miktarda cep telefonu, kişisel atık, meşrubat, alkol, alkolsüz içecek şişesi ve tekerlek.
İnanın çok şaşırdım yani bir laptop, yani bir fotoğraf makinesi, bunları görünce diyorum ya nasıl olur denizde bunlar, belki daha neler var.
Denizde olması gerekenden daha fazla çöp var ve e, daha garip çöpler görüyoruz artık.
Ben çok acayip şeyler gördüm açıkçası. Yani ayakkabı, telefon, bir sürü gözlük falan. Ee, bu konuda çok üzüldüm açıkçası.
Denizlerimizin daha temiz olduğu gözle görünür bir şekilde arttı. Önceden otuz metrenin dibini göremezken Atatürk Köprüsü'nden otuz yedi metre civarında bir en derin noktası var. Dibini görür hale geldik.
Çevremize zarar veriyoruz, denizimize zarar veriyoruz.
Bize zarar veriyoruz.
Yani bütün her şey, kendi çocuklarımıza zarar veriyoruz, geleceğimize zarar veriyoruz.
Çöplerinizi çöplere atın. Çünkü canlılar da orada yaşıyor ve biz bu canlılardan besleniyoruz.
Bu da peçete.
Maskeler daha, daha var.
Gireyim mi?
Ahmet Bey. Ahmet.
Musa ya Musa.
İstersen tekrar ben konuştum. on dakikaya kadar orada göndereceğim. on dakikada git. Tamam, beraberinde Tufan gitsin. Orada görüşürüz.
Şey
Gitti ya, denize gitti bu.
Yani o zaman iskeleden diyorlar.
Yakaladım.
Tamam.